Günaydın. Bakın size bugün çok güzel bir motifle geldim. Böyle fıstıklı, araları böyle güzel çipil çipil. Çok tatlı bir motifle geldim. Bugün size bu motifi göstereceğim. Ben bunu büyükçe bir motif yapmıştım daha önce. Çünkü bu büyükçe bir motif bir projem için bana lazım. Onları da sonra paylaşacağım sizlerle. Siz de motifime başlamadan önce kanalıma abone olur musunuz? Gününüz çok güzel geçsin. Kanalıma abone olup zil sesine de basarsanız bildirimlerden de haberdar olursunuz. Böylece ben her geldiğimde sizle birlikte olurum. Buluşuruz sizle birlikte. Çok teşekkür ederim şimdiden abone olduğunuz için. Olmadan izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Hemen motifime geçiyorum. İplerim yine Alize'nin Angora Gold'u. Tiftik diyoruz ya biz onlara. Şunlar, bunlar. Tığım da Yabalı'nın dantel serisi iki numara bu. Silinmiş, yazısı silinmiş ama iki numara. Hemen motifimize başlayalım. Hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle ilk zincirime bir battım. Buraya bir, iki, üç zincir çektim. Araya üç tane trabzan ama birinci trabzanın bu zincir. bir, iki, üç. iki tane zincir. Hemen bir, iki, üç. Burayı dört tane üçlü grup yapacağım. bir, iki zincir, üç trabzan. Anlatımımdan sıkılıyorsanız onu da yazın lütfen bana. Kendimi ben sizlerle, sizlerin yönlendirmeleriyle de bir şeyler yapmaya <laughs> çalışıyorum. iki, üç, bir, iki zincir çektik. iki çekmedik, bir çektik. Çünkü burada köşenin ortasına geleceğiz. İpimizi doladık. Diğer motiflerimde onları gösteriyorum ya, böyle yaptım ve bir tanesini çektim. Bir, bir kere de çektim. Böylece bu yuvanın ortasına geldik. Şimdi bir zincir çektim.
İlmeğimi uzattım. Çünkü diğer renge geçeceğim. Diğer renge geçerken şöyle bunu arkada bir tutayım. Ben buradan başlayayım. Herhangi bir yerden başlayabiliriz diğer renge geçerken. Bu gruptan, bu gruptan, nereden canımız isterse ben hemen şuradan başlamak istiyorum. Bakın oraya geçerken de bu ilk iki trabzanın arasına tığımı takıyorum. İki, ilk iki trabzanın arasına. Bu ipimi arkadan çektim. Şöyle bir zincirle onu tutturayım. Şimdi azıcık ilmeğimi uzattım. Tığımı doladım. Ortadaki trabzanın, şu ortadakinin bu tarafından girdim. Bu tarafından çıktım. Şöyle. Tekrar doladım. Aynı işlemi yeniden yaptım. Şu. Bir daha doladım. Aynı işlemi tekrar yaptım. Bir daha doladım. Aynı işlemi tekrar yaptım. Dört kere. Şimdi bu dördü çekiyorum. Şöyle. Şimdi bu işleme bu trabzanın bu tarafından başladım. Bu tarafını da bitiriyorum. Bakın. Bitirdim ve bir fıstık yaptım. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geldim. Tekrar bu üçün ilk araya battım. Böyle. Uzattım ilmeğimi. Yine bir, pardon. Uzattım ilmeğimi şöyle. İpimi doladım tığımın üstüne. Ortadakinin belinden şöyle girdim. bir, iki, üç ve dört. Hepsini birden çektim ve burada dibine battım. Bu şekilde bitirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buraya geldim. Birinci, ikinci araya giriyorum. Araya girdim. Uzattım ilmeğimi. bir, iki, üç, dört. Ortadaki trabzanın beline girerek dört tane fıstık yaptım ve onların da hepsini birden çektim. Buraya dibe battım.
Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu gruba geldik. Azıcık uzattık. Doladık. Ortadakinin altından girdik. bir, iki, üç, dört. Çektik ve bu dibe battık. Ve şimdi bu alttaki iplikleri şöyle toplayarak topladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve bu dibe battım. Bir zincir çekerek ilmeğimi uzattım, bıraktım. Şöyle bir görüntü oldu. Şimdi benim açık mavi ipim var. Açık mavi ipim burada kaldı, bakın burada arkada. Onu öne geçirmem gerekiyor. Buralar bizim köşelerimiz. bir, iki, üç, dört tane köşemiz var. Şuradan tığımı takıyorum. Şöyle bu ilmeği öne geçireceğim. Şu açık maviyi şöyle öne geçirdim. Bunu arkaya tutuyorum. Şimdi azıcık zor gibi oluyor ama değil. Öne geçirdim. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Bu benim birinci trabzanım. Hemen buraya bu zincirle beraber üç tane köşemin yarısı, o kelebeğin yarısını yapıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Buraya geliyorum. Burada bakın hem mavi hem üstteki turkuazı birlikte alarak iki, üç tane trabzan yaptım. iki zincir daha çekiyorum. Hemen iki zincir. Buraya bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir, iki, üç trabzan. Buraya köşedeki kelebeklerimi yapıyorum ben. Köşenin kelebeklerini yapıyorum. İşte bu. Bunun da açık rengi mavi çıktı. Ha, bu açık renk. <laughs> Karıştırdım herhalde, dedim turkuazın arkasından Ebru'da mavi geliyor. Bir, iki tane.
bir, iki, İnşallah biz bu güzel motifleri örerken de dünyadaki bu acımasız savaş, savaşlar biter. İnsanlar birbirlerine bu kadar zarar vermezler. Bu kadar acımasız savaşlar, eşit olmayan savaşlar olmaz inşallah dünyada. Geldik, iki tane yaptık. Burada kelebeğimin yarısını burada yapmıştım. Yarısını da burada yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Buradaki tepeye batıyorum. Ve üçünü birden çekerek bir de zincir. Ah, zincir ne kadar zor oldu. Bir zincir de çekerek ilmeğimi uzatıp bırakıyorum. Şimdi fıstık ipimi yukarıya çekmem gerekiyor. Bakın fıstık yaptığım rengi yukarıya çekmem gerekiyor. İlk yaptığım sırada birinciden başlamıştım. Ama burada fıstık yaptığım ipin ip burada kalmış. Şurada. Yani buradan yapmayacağım. Buradan. Buradan yapacağım. Onu öne orada çekeceğim. Motifiniz ilerledikçe bir oradan bir oradan olacak o. Bir bu taraftan bir bu taraftan olacak. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. beş zincirimi çektim. Karşıya geldim buraya. Bu üçlü grubun ilkinin arasına girdim. Şimdi aynen ikinci sırada yaptığım gibi devam ediyorum. İlmeğimi uzatıyorum şu şekilde ve ortadakinin böyle beline girerek üç, dört çekiyorum. Hepsini beraber ve buraya, şuraya batıp bitiriyorum. Şimdi tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. beş zincir çektim. Birinci ile ikincinin arasına battım. Bir sonraki grupta uzattım ipimi. bir, ah dibine öyle değil. <laughs> Hemen yanıldım. Tığımı doladım. Bakın.
bir, iki, üç, dört. Ortadaki direğin beline girerek işte bu şekilde yaptık. Şimdi yine beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Birinci ile ikincinin arasına batıyorum. İlmeğimi azıcık uzatıyorum. Tığımı doladım. Ortadakinin bu beline bir, iki, üç, dört. dört tane yaptım. Çektim ve buraya, buraya batarak bitirdim. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer grubun bu araya girdim. Uzattım. bir, iki, üç, dört. Kanalıma abone olmayı unutmadınız değil mi? Kanalıma abone olduysanız çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben şöyle sıranın sonuna kadar bir geleyim. Bir de şu altındaki şu ipleri bir temizleyeyim. Buraya kadar geldik. Şimdi burada buradan başlamıştım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi bu bir ile ikinin arasına batıyorum. İpimi uzatıyorum. Buraya beş tane, dört tane, iki, üç, dört tane dolgu yapıyorum. Onu da çektim. Ve bu dibe batarak bitirdim. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Motifimiz oluşmaya başladı. Şimdi açık maviyle işlemimize devam edelim. İlmeğimiz burada, arkada. İlmeğimiz arkada. Bu aradan tığımı takıp o ilmeği ön tarafa çekiyorum. Ön tarafa çekiyorum. Buraya şimdi yarım kelebek yapacağım.
bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Buraya o zinciri de sayarak üçlü trabzan yaptım. Şimdi iki zincir çektim. Bakın köşelerim bunlar benim. Burası köşelerim. Artık aralara da dolgu yapmam gerekiyor. iki zincir çektim. Ve buraya üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç. iki zincir çekiyorum. Şimdi köşeye geldim. Köşeye kelebeğimi yapacağım. bir, iki, üç. Köşeye, köşelere kelebeğimi yapıyorum. bir, iki, iki, üç. Böyle. Şimdi iki zincir çekiyorum. Yine araya motifim büyüyor. Motifim büyüdükçe bu aradaki tek e, gruplar çoğalacak. bir, iki, köşedeki kelebeğim. Bu şekilde gideceğim. Sıramın sonunda sizleyim. Sıramın sonuna geldim. Şimdi bu yarım kelebeğin yarısını da yapayım. Şöyle bir, iki, üç. Ne yapıyordum burada? Bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Buradaki zinciri trabzan saymıştık. Onun üstüne batıyoruz. Şöyle yapıyorum ve çekiyorum. İşte bu. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Bizi orada beklesin. Sırası gelince alacağız. Motifimiz belli oldu. Şimdi arkadaki fıstık ipime bakıyorum. Fıstık ipim nerede kalmış? Bunun hizasında kalmış. Zaten bakın bir sırada birinciden, bir sırada ikinciden olur bu fıstık ipi. Şimdi fıstık ipim burada kalmış. Buradan bunu çekiyorum ön tarafa. Sakın şöyle. Onu oraya sabitledim. Azıcık uzattım. Ortadakinin bir, iki, üç, dört. Ortadakinden şöyle aldım hepsini birden ve buraya battım. Arada bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi diğer grubun ilkine battım, uzattım. bir, iki, üç, dört. İşte bu. Çektim ve buraya batarak sabitledim. Yine beş zincir. üç, dört, beş zincir. Ve böyle motifimiz gidecek. Motifin genel anlatımını bitirdim. Ben bunu, motifimi bu kadar yapana kadar geleyim. Çünkü bunu bu kadar büyüteceğim bu motifi de. Diyorum ya, bunu ben bir proje için yapıyorum. Motifimizin en güzel özelliklerinden birisi ortadan başlanınca istediğimiz kadar büyütebiliyoruz. Yani motif eklemek gibi e, bir sıkıntı yok bunda. Yani motif eklemek de çok güzel şeyler tabii ki, çok güzel görüntüler, onlar ayrı bir şey. Eklenen motiflere bir şey söylemeyeyim. Motif eklemek gibi bir şey yok. Tamamını bitiriyoruz. Böyle bitirebiliyoruz. İstersek battaniye, çanta, nasıl yaparsak yapalım motif eklemek yok bunda. İstediğimiz kadar bitirebiliyoruz, büyütebiliyoruz. Şimdi ben bunu şuradan başladığım için bir, iki, üç, dört, beş, altı <laughs> tane yapacakmışım. altı tane yapıp size şu bitiminde tekrar geleyim. Bu arada mis gibi defne yaprağı çok güzel kokuyor. Ben motifi yaptıkça buradan defne yaprağının kokusu geliyor bana, çok güzel. Burada motifimin şu sırasında tekrar sizle beraber olacağım. Ben siz yokken burayı yapayım. Siz de ben yokken buraya kadar olan yerini ya da büyüteceğiniz kadar olan yerini yapın. Buluşalım. Sıramın sonuna doğru yaklaştım. Şu kadar kaldı. Şimdi bir ile ikinin arasına batıyordum. Şöyle, sonra ipimi azıcık uzatıyorum ve ortadaki trabzanın belinden şu şekilde böyle alıp dört tane dolduruyorum. Hepsini birden çektim ve dibine buraya battım sık iğne. Tekrar geriye alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Birinci, ikinci trabzanın arasına batıp buraya yine bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımın son sırasındayım. Benim e, yaptığım motif büyüklüğüne göre fıstığımın son sırasındayım. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki araya battım. Az uzattım, doladım. bir, iki, üç, dört. Hemen dibine batıp sabitliyorum. Artık son fıstığıma geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şu araya bir, iki, üç, dört ve bu dibe batıp bir zincir çekiyorum. Şımarıklık yaptı. <laughs> Ben beceremedim değildir. O şımarıklık yapmıştır mutlaka. Şöyle dibine battım. Şurayı da e, daha güzel görünsün diye kaydıracağım da o benim derdim. Evet, kaydırdım. Bir zincir çektim ve ipimi kopardım. Bununla işim bitti maviyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptım. Pembeyi de altı tane yapmıştım. Şimdi bu açık mavi ipimi alttan bu tarafa çekiyorum. Çekemedim mi? Yok, şu. Tamam. Şöyle ilmeği bu tarafa geçirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Buraya üç tane bu zincirle bir trabzan, bu iki trabzan, bu üç trabzan. iki zincir ve buraya bir, iki, üç trabzan.
iki zincir, bir, iki, üç trabzan. Sıranın sonuna geleyim. Bakın sıramın sonuna geldim. Şimdi motifimin sonuna kadar geldim. Buraya da şu kelebeğimin yarısını yapıyorum köşede. Şöyle iki de zincir çekiyorum. Buraya batıp kaydırmayla kapatıyorum. İpliğimi de koparıyorum. Bir sıra delik dolguda turkuazla yapacağım. Demin ipimi koparmasam da olurdu ama ben ipimi koparmış bulundum. Şimdi bir sıra delik dolgu turkuazla yapacağım ve motifimi bitireceğim artık. Şuradan başlayayım. Çünkü nereden başladığım çok önemli değil. iki, üç, iki zincir, bir, iki, üç, iki zincir, bir, iki, üç, iki zincir. Şu sırayı yapıyorum artık. En sırayı yapıyorum. En son sırayı yapıyorum. Burayı. Ben orayı yapayım. Motifimi bitireyim. Geleyim. Siz de kanalıma abone oluverin bu arada. Evet, motifimizin son sırasının da sonuna geldik. Son kelebeğimizi burada yapıyoruz. Kelebeğimin yarısını yapmıştım. Yarısını daha yaptım. İki zincir çektim. Burayla da şöyle kaydırmayla kapatıp bir zincir çekip ipliğimi koparıyorum. İşte bu. Bakın değerli takipçilerim, motifimiz bitti. Bir pembemiz, bir de turkuazımız oldu. Demiştim ya, benim bir projem var. Onun için motifleri böyle büyük tutuyorum. Daha birçok motif, birçok değişik motif yapıyorum. Hepsini de yaparken zannediyorum bu değişik motifler yaparken sizlerle onları ben video olarak paylaşacağım. Sonuç çok güzel olacak. O en sonucu da sizlerle paylaşacağım. Bugünlük bu kadar. Savaşların olduğu bu dünyada inşallah barış da olur. Hep barışla yaşa- yaşayalım. Motifimiz bitti. Sağlığımız yerindeyse daha güzel nasıl olabilir diyelim ve bu videoyu da burada bitirelim. Sevdiklerinize hasret kalmayın inşallah. Hasret kaldıklarınıza da kucak, kaldıklarınızı da kucaklamak nasip olsun. Seviyorum sizleri.